İntiharın biyolojik izi var mı? İzmir Katip Çelebi Üniversitesi bu soruya yanıt arıyor. Beynimizde stresle savaşan bir protein var. Nöropeptit Y yani NPY kaygıyı azaltıyor, ruh halimizi dengeliyor. Katip Çelebi Üniversitesi'nde 35 intihar vakasıyla 35 sağlıklı bireyin ölümleri sonucu omurilik sıvısı karşılaştırıldı. Sonuç, intihar edenlerde NPY seviyeleri anlamlı derecede yüksek çıktı. Ancak bu intiharın kesin tespiti için yeterli değil. Çünkü intihar biyolojiden psikolojiye pek çok faktörün karmaşık birleşimidir. Yine de bu çalışma depresyon ve intihar riskinin biyobelirteçlerle anlaşılmasında büyük bir adım. Ancak bilim hızla ilerliyor. Belki yakın gelecekte biyobelirteçlerle intihar riskini erken tespit edeceğiz. O zamana kadar en güçlü silahımız açık konuşmak, destek olmak ve yardım istemek. Bu tür önemli konuları kaçırmamak için abone ol, birlikte öğrenelim.